Herkese merhabalar. Evet, bugün çok sorduğunuz, çok istediğiniz ve yorumlara yazdığınız bir şey yapacağım. Dediniz ki bir Rus yemeği pişir de biz de öğrenelim. Ben de bugün bunu yapacağım. Tam olarak yemek sayılmaz. Aslında bir Rus kahvaltısı. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Rusların en çok sevdiğim yiyeceği olan sirniki pişireceğiz. Bakalım neler yapacağım. Umarım yapabilirim. Şimdi size malzemeleri sayacağım. Umarım şuradaki gibi bir şey yapabilirim. Çünkü ben bambaşka bir şey olacağını düşünüyorum. Şimdi malzemelerimiz. Öncelikle burada Tragor
Творог.
neyse. Tvorog peyniri dedikleri bir peynir var. Aslında bizim birazcık lor peynirimiz gibi düşünebilirsiniz. Bence lor gibi bir şey yani. Lor diyelim hatta. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı şeker. Sonra azıcık, yani 2 yemek kaşığı kadar un, beyaz un. Sonra göz kararı tuz. Azıcık kabartma tozu. 2 yemek kaşığı irmik giriyor. Başka ne giriyor? Bir tane yumurta. Different, different. Bunlar ile zaten şurada göreceksiniz malzemeleri. Oraya ekleyeceğiz. Bunlardan bir tatlı gibi bir kahvaltı yapacağız aslında. Çünkü onların kahvaltısında daha önceki kahvaltı videomda da görmüştünüz. Tatlı çok ağırlıklı. Hatta genel olarak Ruslar tatlı çok seviyor. O yüzden böyle bir kahvaltı hazırlayacağız. Nasıl hazırlayacağımı zaten belirtmiştim. Hiçbir fikrim yok. Benim gibi biri yemek tarifi veriyor. <laughs> Çok da yemek sayılmaz ama yani aslında birazcık el işçiliği isteyen bir şey bu sirnik. Nasıl yapacağım dediğim gibi çok bir fikrim yok. Yani yapılışını daha önce defalarca izledim. Çünkü çok sevdiğim için aslında hani kendim de yapmak istiyorum evde. Ama ben çok yetenekli değilim mutfak konusunda. O yüzden neler olacak bilmiyorum. Şimdi malzemelerimizin hepsi şu an evde yok. Peynirimiz falan yok mesela. O yüzden pazara gidip onları alacağız öncelikle. Ondan sonra gelip pişirmeye başlayacağız ve umarım bir şeye benzer. Evet, şimdi pazara geldik. Bakın buranın pazarını da görmüş olun. Yani şu üstün şeysi plastiği mavi renk olduğu için iğrenç bir renkte çıkıyor burası. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Üstü kapalı küçük küçük alanlar böyle. Hani pasaj gibi düşünün. Birkaç tane yan yana var. İşte et tarafı, süt tarafı, peynir tarafı falan diye ayrılıyor. Şimdi burada size peynirleri göstereyim ama işte beni fokusladığı için göremiyorsunuz. Şöyle bizim alacak olduğumuz şu Tvorog peynirleri kilosuna göre ve içindeki yağ oranına göre fiyatları değişiyor. Kilosuna göre tabii ki değişir bu arada. 420 rubleye var, 310 rubleye var falan feşmekan. Şimdi gördünüz. Neyse kadınlar bakacaklar. Şöyle kenara geleyim. Bu şekilde değişiyor. Şimdi Anton alıyor oradan. Bakın yine arkamda bir peynirci. Bakın burada da böyle şeyler var. Salam, sucuk, sosis falan. Kısım kısım ayırmışlar. Hatta şöyle ben... Bakın böyle bisküvicileri falan var. Durun göstereyim. Aynı bizdeki gibi. Şöyle. Görebildiniz mi bilmiyorum. Ha, burada bir peynirci daha varmış ve burası sanki biraz daha uygun. 290.
Спасибо, пожалуйста, я уточнить по поводу, чтобы просто понимать, вы имеете право, ну просто чтобы нам знать, директор спросил.
I don't understand.
Что?
I don't understand Russian.
По-русски. Понимает по-русски. По-русски нет. А это для чего вы снимаете? Вот эта съемка для чего?
For YouTube. Şimdi pazardan çıktık. Ya o tam video çekiyordum. Pazarın içerisini gösteriyordum. Güvenlik geldi. Ulan pazarda ne güvenliğiyse. Güvenlik geldi. Bana böyle Rusça bir şeyler söyledi ama biraz kaba. Anton da yanımda yok. Yürüdüm çünkü ileri doğru orada bir şeyler alıyor falan. Anton'a doğru <laughs> bakıyorum. Adamı anlamıyorum. Yani İngilizce söyledim hani anlamıyorum sizi falan diye. Ondan sonra o da beni anlamıyor tabii. Sonra diğer bir tane adam geldi. Böyle bizim konuştuğumuzu duyan ama güvenlik değil artık. Satıcı mı, müşteri mi orada bilmiyorum. İşte şey dedi. Rusça bilmiyor dedi. Rusça bilmiyor. Ondan sonra bana böyle blogger da blogger. <laughs> Evet dedim. Ondan sonra hani çekme gibisinden bir şeyler söyledi. Ha, tamam tamam kapattım sorun yok dedim. Sonra güvenlik teşekkür ederim dedi. Öyle orada kapattım videoyu. Pazarda daha fazla çekemedim. Şimdi alacaklarımızı aldık biz. Unumuzu, peynirimizi falan. Eve doğru gidiyoruz. Artık zaten saatte kaç oldu? Uf, 11.30 olmuş. Ben onu ne ara yapacağım da yiyeceğiz de karnımız doyacak da. Yani ne bileyim ki. Hadi bakalım. Malzemelerimizi alıp geldik şimdi. Hepsini de buraya hazır bir şekilde koyduk. Siz de görün. Şöyle baştan söyleyeyim. Unumuz, tuzumuz, burada azıcık irmiğimiz 2 yemek kaşığı demiştim. Şekerimiz yine 2 yemek kaşığı. Bir tane yumurta, vanilin ve peynir olmak üzere malzemeler burada. Şimdi pişirmeye başlayacağız. Yani nasıl yapacağım hakkında hala bir fikrim yok bu arada. Göreceğiz artık.
Önce bir saçlarımı toplayayım ki yemeğe saç düşmesin hemen. Ayrıca üzerinde görmüş olduğunuz tişörtün de hikayesini hemen anlatayım size. Bu tişörtü Anton'un arkadaşları bizim için yaptırdılar. Biz evlendiğimiz zaman. D ve A yazıyor. Anton Spor 2020. Bu da evlendiğimiz yılın tarihi. Ve bordo mavi tabii ki ben Trabzonsporlu olduğum için. Anton'da da bu tişörtün aynısının mavisi var. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Şimdi ilk önce peyniri ele alıyorsunuz ve böyle bastırıyorum. Onu böyle önce bir bastıra bastıra bakayım. Aynen aşağıdan çıkması lazım peynirin. Yani dediğim gibi ben çok becerikli bir insan değilim mutfak konusunda. O yüzden yani hatamız, kusurumuz olursa affola. İlk önce çatalla bastırdım ama hayır, kaşık daha iyiymiş. Deneyip gördük işte. Gördüğünüz gibi ben dediğim gibi pratik bir insan değil mutfakta. Bilmem de hiçbir şey açıkça söylemek gerekirse. Ama bununla daha iyi oldu. Şimdi böyle bunu bastıra bastıra eleyerek peyniri geçiriyorsunuz bu arada. Yani bu şekilde ince bir süzgeçten ele ele peyniri aşağıya itmeniz <laughs> lazım. Biraz zahmetli bir iş. Sabaha kadar buradayız. Şimdi eledik. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Biraz zor oldu ama yumurtamızı kıracağız içine. Benim yumurta kırma tekniğim muhteşem. İçerisine düşürmeden hayırlısıyla. Ay durun. Evet, bir yumurtayı içine boca ettikten sonra geldik. Vanilinimizi, bir paket vaniline içine döküyoruz. Sonra sıra geldi şekere. Şekeri ilave ediyorum. Aa, şekeri ilave edemedik. Yapışmış altına. Herhalde bardakta su vardı. Neyse. Çok azıcık da tuz ilave edeceğim. Böyle göz kararı. Yeter herhalde. Şimdi bunları karıştırıyorum. Mix. Anton'a da soruyorum yandan. Çünkü yani benim milli yiyeceğim değil tabii bu. <laughs> Bunları karıştırıp en sona irmiği koyacağım. Sanırım da pişirirken una hani bulayıp böyle pişireceğiz diye düşünüyorum. Bu arada yağda tabii kızartıyorsunuz bunu. Öyle bir durumumuz var tavada. Hani ben elimden geldiğince böyle biraz daha sağlıklı olması açısından normal zamanlarda, hani şu an değil ama normal zamanlarda şey yapıyorum. Şekeri 2 yemek kaşığı falan değil de böyle 1 yemek kaşığı civarı koyuyorum. Çünkü zaten bunu balla ya da çikolatayla yiyebiliyorsunuz. O yüzden zaten şekeri hani baldan alırım diye çok fazla şekerli yapmıyorum açıkçası. Bir kere daha yapmıştık. Öyle yapmamayı tercih etmiştik. O yüzden. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra içerisine irmik ilave ediyorum. İrmiği koymamızın sebebi de suyunu alması ve birazcık daha kabartması için koyuyorum. Bunu en sona koyuyorum demiştim. Sonra bunu da karıştıracağız. Ve 10-15 dakika kadar bekleyeceğiz. O suyu dediğim gibi alması için. Önce bir karıştıralım. Sonra biraz bekleyeceğiz. Ve inşallah küçük küçük toplar haline getirip pişireceğiz. Yani şu ana kadar sandığımdan daha kolay ilerledik aslına bakarsanız. Çünkü geçen sefer biz yaptığımızda niyeyse sanki daha çok uğraşmıştık gibi geliyordu bana ve ben hatta şey demiştim, bir daha evde sirnik falan yok yani, dışarıdan alır yeriz demiştim. Ama bu sefer sanki hem daha güzel olacak hem de daha kolay oldu gibi, ya da o zaman acemiydik herhalde, o yüzden. <laughs> Belki. Birazcık unumuzu alıyoruz. Bunun içerisine koyuyoruz. Koyar koymaz dökülmesi. Ve tabii altı elek. Şimdi. Ay bu ne güzel bir şey. Ay ay ay, ilk defa denedim ben de. Bugün gördüm. Pazarda aldım. Herhalde oldu bayağı. Evet. Şimdi küçük küçük toplar haline getireceğiz. Yani inşallah yapabilirim. Böyle biraz elime şey yapayım. Evet. Geldik ikincisine. Evet, şimdi ben onları küçük küçük toplar haline getirdim. Burada bu şekilde bekliyorlar pişmeyi. Sonra tereyağını alıyorsunuz ve ısıttığınız tavaya koyuyorsunuz. Tereyağını iyice erittikten sonra alıyoruz sirniklerimizi. Allah'ım, hadi bismillah.
2 dakika bir yüzünü, 2 dakika diğer yüzünü olacak şekilde pişireceğiz. Yani mutfaktan hiç anlamadığımı herhalde anlamışsınızdır videoda diye düşünüyorum. Çünkü ben yani bir şey kızartamam da öyle söyleyeyim. O yağ atlıyor ya, ödüm kopuyor <laughs> benim. Yani işte her şey genelde zaten fırında ya yaparım ya da kızartmadan yaparım. Hem daha sağlıklı hem de çok korkuyorum. Evet, bence bu kadar şu an için yeterli. Son 2 taneyi de diğer zamanda bunları piştikten sonra koyarım. Ellerimi bir yıkayayım. Evet, 2 dakika olacak. Güya çeviriyorum ama yani ızdırap. Hayır, hayır, hayır. Aa! Şimdi tek tek çeviriyorum. Çevirmeye çalışıyorum <laughs> daha doğrusu ama çok da hazır değil sanki bir tarafı. 2 dakika dedim ama 2 dakikayı geçti. Bir de bizimki düşük ayarda şu an. Dediğim gibi ben birazcık hani böyle o yağın kızmasından korktuğum için düşük ayarda yapıyorum. Siz daha yüksek ayarda yapacaksanız eğer <laughs> daha çabuk olmasını sağlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi mutfak özürlü bir insan olduğum için zaten bunu nasıl alacağım buradan? Evet, şimdi diğer yüzünü çevirdim. Bekliyorum. Bakalım. Yani bir kaç dakika bekledim? 6-7 dakika kadar bekleyip öyle çevirdim. Hatta bence 7-8 dakika da ideal olurmuş. Evet, piştiler ve ben onları tavadan alıyorum daha fazla yanmadan. Bir de zaten içerisinde peyniri çok pişmesine gerek yok bu arada. Yani katı katı bir şey olmayacak. İçerisinde o hafif peynirimsi sıvılık, gevşeklik olması gerekiyor. Şimdi tavadan alıyorum. Hatta belki de biraz yakmış bile olabilirim. Piştiler sonunda. O kadar acıktım ki size anlatamam. Şimdi burada neler var? Genelde Ruslar bal koyarlar. Bu arada bal kayınpederimin üretimi, kendisi yaptı. Şimdi ben üzerine böyle bir tanesinin biraz bal koyacağım. Şekerlenmesi için. Ay, kalorileri aldık bugün.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Sonra siz de benim gibi böyle tatlı ekşi seviyorsanız smetana koyuyorum biraz da. Smetana daha önceki yine videolarda açıklamıştım aslında. Rusların yoğurt bence ama onlar asla kabul etmiyorlar. Şimdi ben yoğurt dediğim an Anton sinirlenmiştir bile. Smetana biraz da ilave ettim. Ve blueberry koyuyorum. Buna muz, çilek koyanlar da var bu arada. Bir tadalım bakalım nasıl oldu. Ve süt şekeri bu arada. Yani süt karameli, süt reçeli diye de geçiyor. Ondan da aldık. Ben onunla da yemeyi düşünüyorum. Önce şöyle bir blueberry ile deneyeyim. Yalnız harika yapmışım. Kendimden hiç beklemiyordum. <laughs> Çok güzel olmuş. Ve sanırım peynir iyiydi. O yüzden de güzel oldu. Ellerime sağlık. Deneyin mutlaka. Gerçekten deneyin. Siz de bence beğeneceksiniz. Biz kahvaltıda böyle şeyler pek yemiyoruz. Ama alternatif olarak ne zaman isterseniz bence yapıp deneyebilirsiniz. Aferin kızım. Süper olmuş ya. Gerçekten çok beğendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım gösterebilmişimdir, anlatabilmişimdir. Eğer aklınızda kalan soru işaretleri olursa lütfen videonun altına yazın. Ben açıklamaya çalışayım. Hani merak ettiğiniz bir şey varsa sirnikle ilgili. Sirniki. Bunu çikolatayla da yiyebilirsiniz. Üzerine çikolata koyup, balla, istediğiniz meyveyi koyup yiyebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama en çok yakışanları bence muz, çilek ve blueberry. Ve balla, smetanayla. Sizde smetana Türkiye'de yok ama yoğurtla da yiyebilirsiniz. Dediğim gibi tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Belki daha yaratıcı fikirler vardır aranızda. Onlar da yazsın. Şununla da güzel olurdu diye düşüneniniz varsa aşağıya yazın. Ben de denemiş olurum. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.